Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle tiyatro konusunu işleyeceğiz. Evet, tiyatronun ne olduğuyla alakalı bir tanım yapalım. Tiyatro, sahne önünde seyircilerin e, bulunduğu bir toplulukta canlandırma üzerine dayanan e, edebi türe denir. Bazı tiyatro terimlerimiz var. Hemen hızlıca bunlardan bahsedeceğiz. Adaptasyon yerleştirme anlamına gelir arkadaşlar. Dekor, sahnedeki ışık, eşyanın her birine denir. Jest arkadaşlar, tiyatro oyuncusunun kendisini daha iyi ifade etmesi için el, kol hareketlerini kullanmasına denir. Mimik ise arkadaşlar yüzünde kullandığı her ifade mimik olarak karşımıza çıkar. Evet, bunun dışında perde dediğimiz şey arkadaşlar tiyatro bölümlerinin her birine denir. Monolog tek kişilik konuşmaya denir. Zaten mono tek demektir arkadaşlar. Sahne, baş oyuncunun yönelişleri, bitirişlerini anlatan her bir bölüme, küçük bölümlere sahne denir. Replik, tiyatro oyuncusunun son sözü söyleyerek karşı tarafa aksettirmesine, bırakmasına denir. Suflör arkadaşlar, unutulduğu anda oyuna çok hakim olan birinin sahnenin dışında tekrar hatırlatmasına, fısıldamasına denir. Evet, tuluat arkadaşlar, geleneksel Türk tiyatrosunda doğaçlama, irticalen kelimelerini karşılayan e, sözcüktür. Tirat arkadaşlar, tiyatro oyuncusunun coşkulu, soluklu bir şekilde, uzun soluklu bir şekilde kendisini ifade etmesine denir. Pandomim arkadaşlar, el kol hareketleriyle, bazen müzikle, dansla sözsüz bir şekilde tiyatro oyuncusunun kendisini ifade etmesine denir. Rejisör eşittir yönetmen. Evet, biz tiyatromuzu arkadaşlar iki bölümde inceliyoruz. Geleneksel Türk tiyatrosu ve modern Türk tiyatrosu. Bu dönem arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosunu ağırlıkta işleyeceğiz. Modern Türk tiyatrosunda kısaca bir hatırlamak gerekirse trajedi, tanrı, tanrıça, soylu kişilerin hayatlarını anlatan edebi eserdir arkadaşlar. Acıdan beslenir trajedi ve ciddi yazılardır arkadaşlar. Üç birlik kuralına uyulur. Sahnede küfür, argo veya buna benzer yaralama, öldürmeye yer vermez. Komedi arkadaşlar, yanında gülücük var.
Halkın arkadaşlar yapmış olduğu tiyatroya komedi denir. Komikliklerden aslında ortaya çıkar arkadaşlar bakıldığı zaman. Üç birlik kuralına uymak tekrardan burada da vardır. Ancak yaralama, öldürme, küfür, argo gibi unsurlara yer verir. Dram ise gençler her ikisinin karması olarak karşıma çıkar. Dram türü daha sonraki yıllarda yapılmıştır ve arkadaşlar üç birlik kuralına uymaz. Komediye daha yakındır arkadaşlar. Bunun da sebebi yaralama, öldürme, küfür, argo gibi şeylere yer verir. Evet, geleneksel Türk tiyatrosu gençler e, özellikleri bakımından sözlü edebiyat ürünleri içerisine girer. İrticalen yani doğaçlama olarak yazılır. Bu türler arkadaşlar anonimdir. Kimin tarafından yazıldığı belli değildir. Bunun dışında şive, ağız taklitleri ve arkadaşlar yanlış anlaşılmalar üzerine dayanan bir oyun sistemiyle yapılır. Daha çok arkadaşlar dekor, kostüm gibi modern Türk tiyatrosunda görülen unsurlar yoktur ve usta çırak ilişkisiyle ilerler. Evet, ilk bölümümüz arkadaşlar Karagöz. Arkadaşlar Karagöz deriden kesilmiş tasvirlerin kandil, ışık eşliğinde beyaz perde yansıtılmasını arkadaşlar biz Karagöz diyoruz. Karagöz oyununda Hayali adını verdiğimiz arkadaşlar oyunun baş yöneticisi vardır. Karagöz'ü Hacivat'ı yönetir, çeşitli taklitleri yapar. Arkadaşlar bizim baş hayalimiz ya da Karagözcülerin piri olarak adlandırdığımız kişi Şeyh Küşteri'dir. Birazdan buna neden bu şekilde denildiğini bahsedeceğim. Bunun dışında arkadaşlar bizim önemli Karagözcülerimiz vardır. Hayali Kör Hasar, Hasan, Hayali Küçük Ali arkadaşlar bizim önemli Karagözcülerimizdendir. Bunun dışında arkadaşlar yardakçı adını verdiğimiz bir yardımcı karakterimiz var. Tef çalma, ses çıkarma gibi özelliklere sahiptir. Evet, Doğu kültüründen Karagöz Hacivat'ın daha çok gelindiği düşünülmekte arkadaşlar. Gölge oyunu olarak Hint Java kültüründe zaten var. Peki biz ne düşünüyoruz? Orhan Sultan zamanında Bursa Camisi yapılırken Karagöz ve Hacivat'ın orada duvar ustası ve demir ustası olarak çalışıldığı düşünülmektedir. Ve birbirleriyle yaptıkları şakalar işçilerin dikkatini dağıtmıştır. Orhan da arkadaşlar sinirlenerek kellelerini almıştır. Şeyh Küşteri de arkadaşlar Orhan'ın çok üzüldüğünü görür ve arkadaşlar ona Karagöz oyununu ortaya çıkarır. Evet, Karagöz oyunu ile alakalı arkadaşlar başka söyleyeceğimiz doğaçlama ürünler olduğunu, Ramazan aylarında, düğünlerde, sünnetlerde oynandığını bilmemiz arkadaşlar yeterlidir. Evet.
Bu oyunla ilgili arkadaşlar iki temel karakterimiz vardır. Karagöz ve Hacivat olmak suretiyle. Karagöz arkadaşlar bildiğiniz üzere cahil tiplemeyi adlandırır. K harfinden kırmızı ve kara cahil kelimelerini hatırlamak durumundayız. Karagöz arkadaşlar daha çok Hacivat'ın söylediklerini yanlış anlar ve Hacivat'la arkadaşlar eğlenir. Hacivat ise yeşil renk ağırlıkta giyer ve arkadaşlar medrese kültürü almış, mürekkep yalamış bir türdür. Karagöz'ün sırtından geçinir, içten pazarlıkta bir karakterdir. Halk Karagöz'ü arkadaşlar daha çok sever. Evet, Karagöz'ün arkadaşlar diğer tipleri Çelebi, Zenne, Tuzsuz Deli Bekir, Bebe Ruhi olmak üzere. Çelebi miras yedi tiptir. Zenne arkadaşlar kadın tiplerinin tamamına zenne denir. Tuzsuz Deli Bekir bir elinde kama, diğer elinde içkisi olur. Olaylar karışınca sahneye girer ve dağıtır insanları. Bebe Ruhi arkadaşlar altı kulaç adıyla da anılır ve arkadaşlar yaygaracı tip olarak adlandırılır. Karagöz'ün bölümleri mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş bölümlerinden oluşur. Mukaddime bölümünü Hacivat açar ve Sema'yı okur arkadaşlar. Daha sonra Karagöz'ü çağırır. Karagöz geldikten sonra sürtüşürler. Bu bölüm biter. Muhavere bölümünde arkadaşlar söyleşmeye bağlıdır. Burada Karagöz ve Hacivat karşılıklı konuşurlar ve yanlış anlaşılmalar, ağız taklitleri ve bilinmeyen kelimeler güldürü ögesi olur. Fasıl bölümü ise arkadaşlar asıl bölüm diye adlandırdığımız bölümdür. Burada tüm oyuncular oyunun içine gelir. Bitiş bölümünde ise arkadaşlar Hacivat'la Karagöz sahneye gelir. Hacivat arkadaşlar e, konuştuktan sonra Karagöz oyunu bitirir. Sürçülisan eylediysek affola der, diğer oyunu hatırlatır. Sıradaki arkadaşlar orta oyunu diye adlandırdığımız oyun. Orta oyunu kol oyunu, meydan oyunu, zuhuri oyun diye adlandırılır. Palanga arkadaşlar oyunun oynandığı yer için kullanılır. Ee, orta oyununda iki dekorumuz vardır arkadaşlar. Birincisi Yeni Dünya diye adlandırdığımız paravan, ikincisi ise dükkan. Dükkanda her seferinde kavukluya arkadaşlar iş bulunmaya çalışılır. Evet, çalgı, çengi arkadaşlar bu oyunda fazlasıyla vardır. Kavuklu gelince kavuklu havası, pişekar gelince pişekar havası çalınır. Buradaki kavuklu arkadaşlar K harfinden Karagöz'e benzer, pişekar ise Hacivat'a benzer. Bunun dışında orta oyunun bölümleri de arkadaşlar Karagöz'e benzer. Orta oyununda Pişekar e, ilk başta sahneye gelir, gelir ve Pişekar'ın havası çalınır. Daha sonra kavuklu, kavuklu arkasıyla birlikte gelir. Sürekli kavuk devrilir. Bu şekilde anlatılır. Muhavere arkadaşlar söyleşme bölümü olarak bilinir. Azbar ve tekerleme olarak kendi arasında ikiye ayrılır.
Fasıl bölümü asıl bölümdür. Burada kavukluya genellikle iş bulunmaya çalışılır. Bitiş bölümünde ise Pişekar oyunu bitirir. Evet, geldik meddah arkadaşlar. Aslında meddah biz biliyoruz. Stand-up gösterilerin eski tabanı arkadaşlar meddahtan gelir. Övücü, methedici kelimelerinden gelir. Hikaye anlatma usulüyle, canlandırma usulüyle oluşan tiyatro şeklidir arkadaşlar bakıldığı zaman. Meddahlar tek kişilik oyunlardır. Evet, meddahımız arkadaşlar köy kahvelerinde veyahut da buna benzer yerlerde yüksekçe yere oturur. Elinde sopası, omzunda mendili olur. Mendiliyle kadın taklidi yapar veyahut da terini siler. Sopası ile ise arkadaşlar arka sıralarda veya ön sıralarda konuşanlar varsa sessizliği korumak için yapar veyahut da yaşlı taklidi uygular arkadaşlar. Bu şekildedir. Bunun dışında arkadaşlar hak dostum hak diyerek ve bir gazel okuyarak arkadaşlar oyuna başlar. Meddahın arkadaşlar bunun dışında söyleyeceğimiz durumu sürçülisan eylediysek affola diyerek oyunu bitirir. Geldik köy seyirlik oyunlarına arkadaşlar. Aslında bu oyunlar köylerde özellikle kış aylarında köylüler baharda bereket uğur getirsin diye veya düğünde veya can sıkıntısından kış uzun geçtiği için arkadaşlar özellikle doğu bölgesinde oynanan oyunların bütünüdür. Bakıldığı zaman bu oyunlarda arkadaşlar herkes oyuncu olabilir, herkes seyirci olabilir. Köy meydanında oynanır. Özellikle az önce resimde de gördüğünüz bir deve vardı. Deve oyunu en popüler köy seyirlik oyunudur. Evet, modern Türk tiyatrosuna geldiğimiz zaman arkadaşlar unutmayın, modern Türk tiyatrosu Tanzimat dönemiyle başlar arkadaşlar. Bu da on dokuzuncu yüzyıla tekabül etmektedir. Evet, şimdi modern Türk tiyatrosunda trajedi, komedi, dram, melodram gibi tiplerle, oyunlarla karşılaşırız. Bakıldığı zaman arkadaşlar batılı anlamdaki ilk oyunumuz Şair Evlenmesi, Şinasi tarafından yazılmış. Bu bizim ilk oyunumuz. Bir de sahnelenen ilk oyunumuz var arkadaşlar. Bu da Vatan Yahut Silistre, Namık Kemal. Evet arkadaşlar, bunun dışında Güllü Agop'un bu konuda çok büyük bir desteği var. Açmış olduğu Gedikpaşa Tiyatrosu arkadaşlar Ermeni vatandaşların yanında Türk vatandaşlarına da tiyatroyu öğretme konusunda yardımcı olmuştur. Bunun dışında arkadaşlar Ahmet Vefik Paşa'dan bahsedeceğiz. Bu arkadaşlar bir Bursa valisi olarak karşımıza çıkar. Ee, bakıldığı zaman Bursa'da arkadaşlar kendi adına bir tiyatro binası yapmıştır ve Molière'den arkadaşlar çeviriler yapmıştır. İnsanları tiyatroya götürerek eğitmeye çalışmıştır. Evet, bunun dışında arkadaşlar Tanzimat ikinci döneme geldiğimiz zaman burada bir duraklama ile karşılaşıyoruz. Bunun nedeni arkadaşlar istibdat döneminin başlangıcı olarak olmasıdır. Burada arkadaşlar bizim Abdülhak Hamit Tarhan adlı sanatçımız E, eserler verecek. Ancak tiyatro oynanmak için değil, okunmak için yazılır. Evet, buradaki temsilcilerimiz Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseri var. Kumru Hanım, Müştak Bey ve şairimizin evlenmeye çalışması, herkesin yanlış anlaşılma, anlaması şeklinde giden bir oyun. Baktığımız zaman töre komedisi olarak karşımıza çıkar. Namık Kemal'in arkadaşlar Akif Bey, Gülnihal, Karabela, Zavallı Çocuk, Celalettin Harzemşah, Vatan Yahut Silistre'de adlı eserleri bulunmaktadır. Namık Kemal tiyatroyu en faydalı eğlence olarak adlandırmıştır. Bunu da Celalettin Harzemşah'ın ön sözüne yazmıştır. Vatan Yahut Silistre'deki karakterlerimiz arkadaşlar İslam Bey, Zeki Hanım gibidir. Önce vatan teması vardır. Ahmet Mithat Efendi'nin Eyvah, Açıkbaş, Çengi, Çerkez Özdenler gibi tiyatroları bulunmaktadır. Çerkez Özdenler arkadaşlar Güllü Agop'un açmış olduğu Gedikpaşa Tiyatrosu'nun kapanmasına neden olmuştur. Ahmet Vefik Paşa'ya geldiğimiz zaman Zoraki Tabip, Zor Nikah, Kadınlar Mektebi, Kocalar Mektebi eserleri içindedir. Bunun dışında Direktör Ali Bey, Kokona Yatıyor, Ayyar Hamza, Geveze Berber adlı eserleri bulunmaktadır. Evet, Abdülhamit, Abdülhamit Tarhan arkadaşlar ikinci dönem Tanzimat sanatçısı olarak karşımıza çıkar. Sardanapal, Tayflar Geçidi, Liberte, Nesteren, Eşber, Macerayı Aşk, İşli Kız, e, Sardanapal gibi eserleri bulunmaktadır. Bir de Finteli vardır. Recaizade Mahmut Ekrem'e geldiğimiz zaman Afife Anjelik, Çok Bilen Çok Yanılır, Atala adlı eserleri bulunur. Evet, Servet-i Fünun döneminde ise arkadaşlar bu dönemde roman ve şiire daha çok ağırlık verilmiştir. Tiyatro arka planda kalmıştır arkadaşlar. Bir nedeni de bireysel temaların işlenmesi ve arkadaşlar Tanzimat'taki popülerliğini yakalayamamasıdır. Sebebi istibdat dönemidir. Baktığımız zaman arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in Kabus, Füruzan, Fare adlı eserleri vardır. Cenap Şahabettin'in Yalan, Körebe gibi eserleri vardır. Mehmet Rauf'un ise Pençe, Sansar, Cidal adlı eserleri bulunmaktadır. Evet, son olarak arkadaşlar Milli Edebiyat dönemini işleyeceğiz. Burada Tanzimat'ta görülen o hareketlilik tekrar karşımıza çıkıyor. Yakın Türk tarihi, uzak Türk tarihi arkadaşlar bizim ilgilendiğimiz konular arasında aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nın esintisi de yansımıştır perde. Darül Bedai dediğimiz arkadaşlar Güzel Sanatlar Okulu bu dönemde açılmıştır. Burada Muhsin Ertuğrul, Modern Türk Tiyatrosu'nun kurucusu, ders vermiştir arkadaşlar. Bunun dışında ilk Müslüman kadın oyuncu Afife Jale sahnelere merhaba demiştir.
Evet, siyasi e, nitelikte olan istibdat dönemi bu dönemde anlatılmıştır. Kurtuluş Savaşı'ndan bahsedilmiştir. Aile dramları yer almıştır arkadaşlar. Bunun dışında ekonomik sıkıntılar, karamsarlık hepsi içerisinde yer alır arkadaşlar. Tiyatroda önemli olan iki kişi var burada. İbn Refik Ahmet Nuri sekizinci. Musahipzade Celal. Evet arkadaşlar, e, buradaki temsilcileri sayalım. Reşat Nuri Güntekin'in Taş Parçası, Tanrı Dağı Misa-, e, Ziyareti ve Balıkesir Muhasebecisi adlı eserleri bulunmaktadır. Halit Fahri Ozansoy'un Baykuş, Sönen Kandiller adlı eserleri bulunmaktadır. Musahipzade Celal'in İstanbul Efendisi, Lale Devri, Fermanlı Deli Hazretleri, Afranos Kadısı ve arkadaşlar e, Ferman Köprülüler adlı eseri bulunmaktadır. İbn Refik Ahmet Nuri sekizinci'nin ise Hisse-i Şayia adlı eserleri bulunmaktadır. Evet, Faruk Nafız Çamlıbel'in Akın, Canavar, Özyurt, Yayla Kartalı gibi eserleri bulunur. Halide Edip Adıvar'ın Kenan Çobanları ve Maske ve Ruh adlı eserleri bulunur. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Sağanak, Mağara, Nirvana, Veda adlı eserleri bulunur. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.